Merhaba arkadaşlar, Pınar Hoca Biyoloji kanalında Karbonhidratlar bölüm dört kısmında yine karşınızdayım. Ee, şu anda inanın bu videoyu çok geç saatlerde çekiyorum. Size de yayınlanması için arka arkaya hazırlıklar yapıyorum ama bir takım teknik sıkıntılar çıktı. Onları düzelttikten sonra videolar çok düzenli bir şekilde arka arkaya yayınlanacaktır. Evet, karbonhidratları anlatırken şu anda disakkaritler kısmında kalmıştık bölüm üçte. Oradan hızlı tekrar arkasından bölüm dörtten devam edeceğim. Ee, şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar soruyu çözebilmek için. Yani maltoz neden oluşur dediğimde iki glikoz demeniz gerekiyor. Sükroz neden oluşur dediğimde glikoz ve fruktoz monomerlerinden oluşur demeniz gerekiyor. Laktoz neden oluşur dediğimde glikoz artı galaktoz monomerlerinden oluşur demem gerekiyor. Ben bunları adım soyadım gibi bilmeliyim ki yorum yapabileyim. Monomer mi, dimer mi, polimer mi, polimolekül mü? Bunların hepsini bilmek için maalesef benim dersimde de ezberin yoğun olması gerekiyor. Bakın şöyle sorularla karşılaşacağız arkadaşlar. Soru diyecek ki bir maltoz molekülünde bir maltoz molekülünde kaç tane monomer vardır? Şimdi bunların cevabını vermeden bir yorum sorusu çözemezsiniz. Ben kitapçığın kenarına ne yapmalıyım? Maltozla ilgili verilerimi yazmalıyım. Demeliyim ki kitapçığın kenarına maltoz glikoz artı glikozdan oluşur. Buradan hidroksil iyonu, buradan hidrojen iyonu çıkar. Yerine bir glikozitik bağ oluşur. Tepsim, tepkime tersinirdir, kararsızdır. Ürün maltoz olarak meydana gelir. Tabii ki H iki O da çıkar. Ben bunu söylemek zorundayım. O zaman kaç tane monomer vardır? İki tane monomer vardır diye de bitirmem gerekiyor. Peki bir maltoz molekülünde kaç çeşit monomer vardır deseydi arkadaşlar, o zaman ne yapacaktınız? iki diyemezdiniz. Çünkü size ne sormuş arkadaşım? Çeşit sormuş. Çeşit sorduğuna göre glikoz ve glikoz aynı olduğu için bir çeşit monomer vardır demeniz gerekiyor. Yine yüz molekül maltozun sentezlendiği bir bitki hücresinde, yüz molekül maltozun sentezlendiği bir bitki hücresinde neyi soralım arkadaşlar? A. Kaç tane glikoz kullanılmıştır? B. Kaç tane glikozitik bağ oluşmuştur?
C. Kaç molekül su açığa çıkmıştır? Gibi sorular. Evet, özellikle T Y T çalışan arkadaşlar siz hemen n eksi bir formülünden şöyle düşünüyorsunuz. bir maltoz iki glikozsa yüz maltoz iki yüz glikozdur. N eksi bir de yerine korun. yüz doksan dokuz tane bağ, yüz doksan dokuzda su oluşmuştur. Evet, bu formül bir yerde doğru bir formül ama bu disakkarit formülü değil, bu polisakkarit formülü. Yani hiçbir zaman n eksi birli bir ifade iki tane şekerden oluşan maltoz, sukroz ya da e, laktoz için kullanılmaz. Şöyle düşüneceksiniz. Yukarıda kimyasal reaksiyon çözümlerindeki katlar vardır tepkimelerde. beş katı, on katı, bir katı diye çözülür. Ben buradan çözmeyi seviyorum soruları ama normalde orantı sorusu. Sorumuz diyor ki yüz tane maltoz varsa ve ben biliyorum ki şurada bir tane glikozitik bağ oluşacak. Bir tane glikozitik bağ oluşacak. Bağ sayısı bir. Şimdi arkadaşlar bir molekülde bir tane oluşmuş, yüz molekülde yüz tanesi oluşacağını katlardan kimyasal reaksiyonlarda birin yüz katı olarak düşündüğünüzde bulursunuz. Peki bir maltozda bir glikozitik bağ var ise o zaman yüz maltozda yüz tane glikozitik bağ var. Kaç tane su oluşuru zaten bulduk? yüz. Kaç tane bağ oluşuru bulduk? yüz. Soru ne diyor? Kaç glikoz oluşur? Bir maltozda iki glikoz varsa zaten bunun yüz tane olması lazım kat gereği. Bunun da yüz tane olması lazım. Toplarsanız iki yüz adet glikoz kullanılmıştır dersiniz. Şimdi buraya kadar sorular evet çok yorumu gerektiren, çok böyle Pınar Hoca'nın katacağı bir bilgi yığını değil. Bunu her yerde okuyabilir ve birazcık e, mantık yürüterek de bulabilirsiniz. Ama şöyle bir soru da karşınıza gelebilirdi. Sorumuz şu şekilde olabilirdi arkadaşlar. Diyor ki bir bilim insanı, bir bilim insanı maltozun sindirimini gerçekleştirirken sindirime katılan suyun oksijenini işaretliyor. Hidroliz yani sindirim tepkimesi sonucunda bu işaretli oksijene Nerede rastlanır diye bir soru sorabilir. Şimdi arkadaşlar yine şu mantığı ve şu yorumu yapmanızı bekliyorum sizden. Kitapçığın kenarına yazacaksınız. Glikoz artı glikoz maltozu oluşturur. Buradan O H çıkar, buradan H çıkar ve bunlar suyu oluşturarak dışarı çıkarlar. Yani dikkat ederseniz maltozun oluşması için yapısından bir glikozun yapısından hidroksil, diğer glikozun yapısından da hidrojen çıktı. Yani doğal olarak ben bir nolu tepkimeyi dehidrasyon sentezini düşünürken glikoz ve glikozdan maltoz oluşurken bir molekül su çıkar diyorum. Ama soru iki nolu tepkime. Yani girenleri şu anda ekranda baktığınız sağ tarafa göre düşünmeniz lazım. Ve diyor ki bunun oksijenini işaretledim diyor. Oksijeni işaretleyelim, boyayalım. Bu işaretli oksijene nerede rastlarım? Peki bu eski yani iki yönünde gelmesi için reaksiyonun sol kolum tarafına olan kısmına bakacaksınız. Çünkü sindirim reaksiyonu bu yönde şu anda. Yeniden bunun O H ve H şeklinde ayrılıp işaretli oksijenin yeniden yerine ulaşması lazım. Doğal olarak glikozun yapısında rastlarsınız. Bu şekilde kovalent bağ tekrar kopar. Yerine hidroksit ve hidrojen iyonları yerleşir. Çünkü suyun, suyun geldiği yer glikozun O H yani hidroksil iyonu birinden geldi. Hocam birinci glikozdan mı geldi, ikinci glikozdan mı geldi diye soruyorsunuz. Böyle bir iki diye bir ayrım yapmıyorlar. Glikozun yapısında görürüz ifadesi soru için yeterli oluyor arkadaşlar. Evet, sırada maltozla ilgili sorularımız, maltozun sentezi, maltozun yıkımı soruları. Arkadaşlar maltoz arpa şekeridir ve maltoz, maltoz bitki hücresinin içerisinde gözlenir. Bu yüzden bitkiseldir diyoruz. Yani bitki hücresinin içinde gözlenir. İnsanda ise ağız ve anüs adını verdiğimiz iki delikli kanallar diyoruz, sindirim kanalları. Ağız ve anüs adı verilen sindirim kanalında maltozu görebiliyoruz. Ama bu arkadaşlar ağzınıza aldığınız zaman hücrenizin içine almıyorsunuz.
Yani ağız bir sindirim kanalı, hücre ise işte atıyorum beyin ya da gözümüzün içindeki retinadaki koni hücresi. Yani ya da çubuk hücresi. Bahsettiğim hücre bu. Yani ağzınıza almış olduğunuzda bir hücre içine madde almıyorsunuz. Biz sindirim kanalında görebiliriz. Ancak hücre içinde bitkisel bir sentez olduğu için göremiyoruz. Bir başka soru şöyle gelebilir arkadaşlar. Maltozun kapalı formülü nedir diye bir soru bankasında soru gördüm. yirmi sekiz yıllık eğitim hayatımda onlarca, yüzlerce soru bankası inceledim. Ve Pınar Hoca Biyoloji kanalında da bu soruları çözümlerini sizlere yazıyorum. Yani çok dikkatli dinler, not alır, videoları da tekrar tekrar izlerseniz kulak dolgunluğu da yapar ve bir yorum ifadesi kazanırsınız. Bu nedenle lütfen e, kanalımda sürekliliği sağlayın ki başarıyı beraber yakalayalım. E, yani maltozun kapalı formülü ya da formülünü yazın diye bir soru gelmiş olsa nasıl yaparız? Şimdi arkadaşlar formülde iki tane glikoz giriyor. Yani C altı H on iki O altı, yine C altı H on iki O altı. Tepkime sonucunda şöyle yapmıyoruz. Yani maltozda ne oluşacak? Yine karbon, hidrojen, oksijen oluşacak. Efendim altı karbon, altı karbon daha topluyorum. on iki karbon. on iki hidrojen, on iki hidrojen daha topluyorum. yirmi dört hidrojen. altı altı daha on iki. Artı işte hocam şuradan O H çıkar, buradan da H çıkar dediniz. Bir molekül de su. Bu formül doğru bir formül olmadı. Neden? Çünkü buna göre ürünler kısmında yirmi dört, iki hidrojen de burada yirmi altı hidrojen olacak. Oysa girenlerde yirmi altı hidrojen yok. Demek ki şu suyun hidrojenini bir kere buradan düşmem gerekiyor. İşte iki hidrojen çıkarttığımda hidrojen sayısının yirmi iki olması lazım. Girenler kısmında altı, altı, on iki oksijen var ama şu anda yazdığımda on üç oksijen gözüküyor. Demek ki buradan bir oksijen çıkartacağım ki reaksiyonu denkleyebileyim. Burası da on bir olacak. O halde maltozun kapalı formülü on iki karbonlu, yirmi iki hidrojenli ve on bir oksijenli bir formül olacaktır. Nedenini anladınız mı arkadaşlar? Şuradaki hidrojen nereden çıktı? Glikozlardan çıktı. Buradaki oksijenlerden çıktı. Yine glikozların birinden çıktı. Doğal olarak kapalı formülde iki hidrojen bir oksijen azaltacağım ki reaksiyon her iki tarafta atom sayıları denkleşmiş olsun. Evet arkadaşlar, disakkaritler ile ilgili söyleyeceğim detaylar bunlar. Bundan sonraki konumuz son konu, yani polisakkaritler. Bu arada oligosakkaritlerden bölüm üçte de bahsetmiştim. Böyle sorular var artık Çok yaygın olan, zorluğuyla tanınan kitaplar var piyasada. E, isimlerini veremiyorum ama bu kitaplar aşağı yukarı her öğrencinin, özellikle sayısal öğrencilerimizde oldukça yoğun bir şekilde bana da soruları günlük periyotlarda geliyor. Ee, orada gördüğüm şey oligosakkarit nedir? İçinde en az üç, en fazla da yirmi tane glikoz molekülü olan şekerlere oligosakkaritler diyoruz. Yani yirmi ve üstüne aslında polisakkaritler diyoruz. Bu arada hani oligosakkarit nedir? Ben bunu hiç duymamıştım. En az üç, en fazla yirmi glikozdan oluşan şekerlere oligosakkaritler denir arkadaşlar. Evet, polisakkaritler diyoruz. Karbonhidratların son detay konusu. Ben bir pano yapmak istiyorum polisakkaritlerle. Arkadaşlar şundan emin olun, hiçbir şeyi bilmeyen bir öğrenciye anlatır gibi anlatıyorum. Yani bildiğiniz üzere demiyorum, düşündüğünüz üzere demiyorum ama biyoloji kolay bir ders değil. Bence İngilizce gibi tekrarı, hatta kimya gibi tekrarı sıklıkla gereken bir ders. Yani fizikte bile ilk gördüğünüz formülü akılda tutamazsınız, ezberlemezsiniz. Ezberleme öğrenmenin başlangıcıdır. Ezberleme öğren, evet bu farklı bir şey ama öğrenmenin ilk başlangıcı ezberdir. Katılıyorum, ezberlemeyelim, öğrenelim. Ama öğrenmenin başlangıcı da mutlaka bileceksiniz ki ezberden geçer. Ama ezberi yorumlayabilmek için çok soru çözmek gerekir. Hocam kaç soruda sizce bu konuyu öğrenebilirim? Ben genellikle T Y T çalıştığım arkadaşlara hep şunu söylüyorum. Yani bir T Y T soru bankasından önce bir dokuzuncu sınıf soru bankası alıp bunları bir güzel. Çünkü T Y T soru bankalarında organik bileşikler diye bir konu var ama dokuzuncu sınıflarda karbonhidratlar diye bir konuyla başlıyor doğal olarak. Konu içeriği bu olduğu için. Yani çok soru görmek istiyorsanız dokuzuncu sınıf bir soru bankasından başlayarak bu konuda iyice pekiştirmelisiniz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar polisakkaritleri ikiye ayırıyoruz. Bir, yapısal polisakkaritler, bir de deposal polisakkaritler diye. Depolamaktaki amaç kullanmak, yapısaldaki amaçsa kullanmak değil. Yani amaç kullanmak olmadığı için yapısalları da insan vücudunda sindiremiyoruz. Çünkü kullanmak için yapılmamış. Yapısal polisakkaritlerin başında selüloz gelecek ve kitin gelecek. Deposal polisakkaritlerde ise nişasta gelecek ve glikojen gelecek.
Şimdi arkadaşlar, evet glikojenin ben biraz suda çözündüğünü biliyorum. Bakın bu Pınarca bir yorum. Yani anlattığım şey içerisinde glikozun, glikojenin suda kısmen çözüldüğünü bile bile ben lütfen bütün polisakkaritleri suda çözünmez olarak alın diyorum. Normalde nişastanın amiloz ve amilopektin tipi diye iki tipi var. Nişastadaki düz zincir çözünmezken amilopektin tipi glikojen gibi az çözünür. Bunları bilmeme rağmen, çünkü bir Ö A B T yani öğretmenlik alan sınavına girmeyeceksiniz. Bizler hücre zarı madde alışverişinde suda çözülüp çözülmemelerini, ozmotik basıncı artırıp artırmamalarda, artırmamalarına göre yorumlarda suda çözülüp çözülmemelerini önemsiyoruz. Lütfen siz beni dinleyin ve polisakkaritleri suda çözünmez kabul edin. Doğal olarak büyük moleküller olduğu için hücre zarından geçemezler diye düşünün. Bunlar işinize hızlandıracaktır. Bakın bilmeme rağmen ben öğretmen olarak böyle bakıyorum ve soruları rahatlıkla çözebiliyorum. Bu yüzden size de bu tüyoyu vermiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar polisakkaritlerin en önemli özelliği ne biliyor musunuz? Polisakkaritler hepsi glikozdan oluşuyor. Yani selülozda da n tane glikoz var. Bu yüzlerce, binlerce, milyonlarca glikoz. Bir sayı değeri yok. Nişastada da var bu şekilde glikoz. Glikojende de var, kitinde de var. Peki soru ne? Yani neden farklı isim almışlar? İzomer mi? Hayır, bunların izomerizasyonu da yani bir polimerin izomerini yüz bin, bir milyon monomerden oluşan bir şeyin açık formülüyle ilgili bir durum açıklaması yok. Bunlar da bağlanma şekliyle ilgili durum var. Yani bağlanma şekli farklı olduğu için farklı isim alırlar. Bunu işaretleyeceksiniz. O zaman ben şunu söylüyorum. Bütün polisakkaritlerde n tane, n tane glikoz var. Konuşmadım ama bu esnada gittim kitini bir kutu içine alıp ünlem yaptım üç tane. Çünkü kitin azotlu glikozdur. Bunun azotlu glikoz molekülü olduğunu bilmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, gelecek bölümde e, polisakkaritler konusunu bitireceğim. E, Pınar Hoca videolarını izlemeye devam edin. Pınar Hoca biyoloji videolarını lütfen kanalıma abone olun ve likelayın ki ben de sizinle uzun süreli enerjisi yüksek videolar çekerek derslerime devam edeyim. Görüşmek üzere.